XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni gelen Brawl Talk'u izleyeceğiz ve bir sürü yeni karakter geldi. Bedavaya karakter veriliyor şu anda ve birçok farklı yenilik geldi oyuna. Çok manyak şeyler var XO ailesi ve hepsini izleyeceğiz. Bakalım neler gelmiş. Hepsini size Türkçe olarak anlatacağım ben. Ve şimdi bakın burada Büyük Alperen var. Büyük Alperen yok ol bakalım. Aa, pua, yok oldu. Ve şimdi başlıyoruz ama öncesinde alttan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın XO ailesi. Hadi bakalım başlıyoruz. Başlayalım. Dur. Geri geldi Büyük Alperen, dur git. <laughs> Tamam.
Hello and welcome to Brawlidays.
Ya diyor ki merhaba, hoş geldiniz Brawl Talk'a.
Brawlidays. Does it mean gifts, Ryan?
That's right.
Ve diyor ki on üç tane yeni hediyemiz var, iki tane karakterimiz var diyor.
We have thirteen free gifts and two brawlers, and one of those brawlers is free.
Ve hepsi bedava diyor. Çok fazla şey var cidden. Yani o kadar çok şey gelmiş ki XO ailesi. Ben bayağı şaşırdım çünkü bedava karakter veriliyor.
Start right off the bat with our newest brawler, Byron.
Ve on üç tane bedava şey verilecek.
He is a sinister salesman who is also a support brawler.
Ulan bayağı iyi. Evet, yeni karakterimiz şu anda Byron, gördüğünüz gibi.
He is going to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies.
Yaşlı bir amca, hem destek hem saldırı, çok garip bir karakter. Rakibi vurduğunda onu belli bir süre yakıyor gördüğünüz gibi ve canlarını sürekli götürüyor.
Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers.
Eğer takım arkadaşınıza vurursanız onu iyileştiriyor sürekli olarak.
His attacks either harm the enemy with damage over time, or they heal his friends with a heal over time.
Çok güçlü, bakın vuruyor. Jesse'ye bakın, yanıyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Bak Barley'e vurdu. Barley'nin canı şu an her saniye gidiyor böyle. Sanki Crow zehri gibi ama çok daha güçlüsü.
So exactly what you need in the right situation.
Çok güçlü bir Crow zehri gibi.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor that can damage or heal a brawler, depending on whether it's an enemy or a friend.
Çok güçlü ve süper özelliği attığında iyileştiriyor takım arkadaşlarını ve rakiplere hasar vuruyor ve çok güçlü. iki bin yüz falan vuruyor rakiplere.
Byron is a mythic brawler, and he will be available the day after the update.
Ve takımında can basıyor. Çok iyi. Diyor ki ve tabii ki de kostümsüz bir Brawl Talk olmaz diyor ve yeni Kardan Adam Tick ve Partici Frank var burada gördüğünüz gibi.
Of course, it wouldn't be Brawlidays without skins. In this update, we're gonna have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin Nutcracker Gale from Supercell Make.
Ve yeni Bandocu Gale kostümü de olacak.
And that's not all. There will also be a new batch of two silver and two gold skins for Daryl, Crow, Jessie, Tara, and last but not least, Tick.
Cidden çok çok güzel kostümler ve yeni Altın Daryl, Altın Crow, Altın Jessie, Altın Tara ve Altın Tick kostümleri de olacakmış.
Coming in January, for the first time, we've got a duo showdown challenge, and if you win it, you can get Warrior Bo before anyone else in the world.
Cidden çok çok güzel. Bayıldım. Ve diyor ki yine bir challenge'ımız var diyor. Toplamda dört kısımlık ve eğer yenerseniz bu durumda Savaşçı Bo geliyor size bedavaya.
And if you're not getting Warrior Bo for the challenge, he's available in the shop one week after.
Cidden çok güzel bir kostüm.
Coming to Bounty, we're introducing a blue star, which will prevent ties from happening.
Çok fazla bedava şey var cidden. Bu yeni Brawl Talk çok güzel olmuş. Ben çok beğendim XO ailesi.
The blue star replaces the original star in the center of the map.
Ve
Whichever team picks it up, in case of tiebreaker, wins.
diyor ki artık ödül avına girdiğinizde bir tane mavi yıldız var diyor haritanın ortasında ve
And that's as long as you hold the star.
So watch out, if you're defeated holding this star, the enemy team gets it.
onu alan takım kazanıyor diyor. Mavi yıldızı eğer alıp koruyabilirsiniz oyun sonuna kadar kazanıyorsunuz. Yeni bir ödül avı modu, modu tarzında bir şey olmuş.
In addition, we made a small tweak to Gem Grab. Now the game in Gem Grab ends about thirty seconds after the last gem spawned.
Bayağı güzel, çok beğendim ben.
And Siege's environment is now gonna be Pam's Scrapyard.
Evet. Ve diyor ki artık kuşatma modundaki harita daha farklı ve artık emojilerde hareketlilikler var
Eight animated pins for brawlers with this update.
Present Plunder is back!
böyle, daha hareketli emojiler. Mesela basınca artık ağlıyor böyle, işte gülüyor, hareketli hepsi.
Trophy seasons now last four weeks and have less decay.
Phew, that was a lot of stuff.
Diyor ki çok fazla şey geldi dostum.
No!
Hayır.
We've got gifts!
Ve hediyelerimiz var diyor.
Starting today, we celebrate Brawlidays, and there will be gifts from today until the twenty-fourth of December.
<laughs> Çok güzel. Tam on üç gün boyunca her gün bedava ödül gelecekmiş XO ailesi.
A new gift in the shop every day.
Her gün bedava ödül.
Yes, that's right, every day.
on üç gün boyunca oyuna her gün girdiğinizde bedava bir şey verecekmiş.
Now, Frank, what could be better than thirteen presents?
Çok çok güzel özellikler cidden. Ve bu kadar fazla hediye olması
Um, a new brawler?
Better.
gerçekten çok güzel. Bu Brawl Talk'u çok beğendim ben.
Two new brawlers.
Better.
Oh no, you didn't.
Diyor ki ne var daha?
That's right. While we have Frank distracted in the studio, we made our second Brawler free!
Ve bizim
His name is Edgar, and he is epic.
Bedava karakter. Evet, şu anda bu karakteri XO Ailesi herkese verecekler. Edgar isimli bir karakter.
Edgar is an edgy teenager who works together with Colette in the gift shop.
Yakın dövüşçü ve can çalabiliyor.
He wants to be cool and mysterious, but he can't quite pull it off really.
Rakipten can çalıyor kendisine. Her vuruşta canını dolduruyor. Bakın kutuya bile vurduğunda canı doluyor XO Ailesi.
He's a fast melee brawler who attacks with his scarf, but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks.
Çok güçlü bir şey. Çok hızlı vuruyor. Atkısıyla vuruyormuş Edgar yeni karakter. Ve her vuruşta kendisini iyileştiriyor.
His super, very much like Darryl, charges by itself, and it makes him leap over obstacles to get close up to his prey.
Her vuruşta. Evet, süper özelliği rakibe atlıyor üzerine. Aynı Crow gibi ama alan hasarı vuruyor.
So you can wait and see for the best moment and then leap on your target.
El Primo'ya benziyor birazcık. Ama galiba kendisini iyileştiriyor atladığında.
Edgar is gonna be free during the Brawlidays, so be sure to grab him when he comes out.
Ve bayağı güçlü. Çünkü sürekli kendisini iyileştiriyor. Her vuruşta bakın sürekli iyileştiriyor.
After that, he'll still be available in boxes, but you don't wanna miss out.
Her vuruşta bırt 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 iyileşiyor. Çok güçlü ve bir yakın dövüşçüymüş.
That's all for today. We wish you a happy Brawlidays season.
Hem Edgar hem de Byron yeni karakterlerimiz. Yani cidden çok çok güzel.
Thanks for giving us an amazing year with Brawl Stars.
Çok beğendim.
Be sure to subscribe and
Mükemmel. Evet, şimdi ee, videoyu dümdüz olarak izledik ve şimdi geçelim öyle analiz ve gerçek inceleme kısmına XO Ailesi. Bakalım bu yeni karakterimiz ne yapıyormuş tam olarak. İşte ilk olarak Byron'a bakalım. Byron karakterimiz ne yapıyormuş örnek olarak bakalım, şöyle yakından bakalım.
Brawler Byron. He is a sinister salesman
Videoyu artık böyle durdurarak kendim analiz edeceğim. Evet, Byron böyle bir karakter. Gördüğünüz gibi yaşlı bir amca, bir destek karakteriymiş. Yani rakibe bakın böyle vurduğunda bir tane şey atıyor, şişe atıyor. İksir şişesi atıyor her vuruşunda. Ve eğer rakibe bu çarparsa rakip her saniye canı gidiyor. Böyle sürekli zehir gibi, Crow'un zehri gibi ama çok güçlü. Her saniye işte beş yüz altı yüz can falan gidiyor. Her saniye sürekli bınk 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 diye çok güçlü. Yani rakipleri deli gibi eritiyor. Ve eğer bu vuruşu takımınıza yaptığınızda, takım arkadaşınıza yaptığınızda bu durumda takım arkadaşınız iyileşiyor sürekli olarak. İşte beş yüz altı yüz her saniye iyileşiyor. Yani cidden ben çok beğendim. Çok güçlü ve menzili bayağı uzun karakterin. Cidden çok güçlü. Bakın böyle vuruyor. Bulaş, bulaşan çarptı mesela vuruşu.
who is also
Bunun canı her saniye gidiyor gibi. beş yüz altmış gidiyor.
a support brawler.
Bayağı bir güçlü.
He is going to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies.
Ve yani sürekli zehirliyor. Sürekli can basıyor. Bence bu karakter bayağı güçlü olmuş. Bence çok fazla güçlü olmuş.
Byron plays a little bit different,
Yani Byron'u çok beğendim ben. Gerçekten çok beğendim.
so exactly what you need
Byron çok çok güçlü olmuş.
Date
Ve aynı zamanda bu yeni gelen karakter Edgar. Yani o da çok iyi olmuş. Çünkü Edgar'ın bakın çok beğendiğim özelliği iyileşmesi. Yani oyunda böyle bir karakter yoktu hiç. Yani çok havalı. Bir kere Edgar'ın görünüşü gerçekten bu oyunda gelmiş geçmiş en havalılardan birisi bence. Çünkü çok böyle havalı duruyor. Ve atkısı var, böyle atkısıyla vuruyor. Ve rakibe hasar veriyor. Rakibin canını alıp kendine geçiriyor. Böyle sürekli pırt pırt, senin, senin canını alıyor mesela, senin canın beş bin ya alıyor, senin canın dört bin, dört, senin canın dört bin kalıyor, benim canım artıyor, bin artıyor mesela örnek olarak. Yani rakibin canını alıp, alıp kendine koyuyor, alıp kendine koyuyor sürekli ve yakından çok hızlı vuruyor.
edgy teenager who works together with Colette in the gift shop.
Mesela burada bence artık oyunda en güçlü yakın dövüşçü karakter artık Edgar.
He wants to be cool and mysterious, but he can't quite pull it off really.
Çünkü Edgar'ı dövecek birisi yok bence oyunda artık. Çünkü bayağı fazla iyileşiyor ve bayağı hızlı vuruyor ve bayağı çok fazla vuruyor.
fast melee brawler who attacks with his scarf,
Sadece can miktarı birazcık düşük. Bu çok normal.
but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks.
Çünkü iyileşiyor zaten. Yoksa canı çok olsa hile gibi bir şey olurdu.
His super, Characters like Darryl charge by his health, and it makes him leap over obstacles to get close up to his prey.
Ee, bir yakın dövüşçüye göre canı dört bin iki yüz. Güzel genelde, çok az değil. Ve iyileşiyor sürekli, bu çok güçlü. Bir de atlayabiliyor, hareketli bir karakter ve bayağı hızlı koşuyor gördüğüm kadarıyla.
So you can wait and see
Tahminimce bu işte böyle Max gibi koşuyor. Çok hızlı koşuyor yani. Max, Crow, Leon. Yani oyundaki koşması çok hızlı, o yüzden bayağı iyi.
for the best moment and then leap on your target.
Edgar
Ve kutulara vurunca iyileşiyor olması çok iyi yani.
is gonna be free during the Brawlidays, so be sure to grab him when he comes out.
Sadece karakterlere vurunca değil, kutulara vurunca, her şeye vurunca iyileşiyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Yani gerçekten çok beğendim bu yeni karakter Edgar'ı da.
At
Ve aynı zamanda bu yeni, yeni kostümler çok güzel olmuş çünkü e, hepsi böyle yılbaşı için gelen kostümler.
Date, we're gonna have Snowman Tick,
Mesela Kardan Adam Tick tam bir yılbaşı kostümü. Gerçekten tam bir, tam bir yılbaşı kostümü olmuş ve çok tatlı duruyor görünüşü falan böyle.
Holiday Party Frank, and community-made
Ve partici Frank tam bir partici böyle, kafasında kova var böyle, çok çılgın. Bayağı güzel bir e, kostüm olmuş ve ağaca falan sarılıyor.
skin Nutcracker Gale
Muhtemelen elindeki artık çekiç yerine ağaç olacak. Ağaçla vuracak.
from Supercell
Bandocu Gale, bu da çok güzel. Zaten yayın kostümlerinin hepsi güzel oluyor genelde.
That's not all.
Evet, yine altın kostümü çok beğendim çünkü oyundaki her karaktere altın, altın, altın kostüm gelmesi bence güzel bir şey yani.
And last but not least,
Herkes eğer altını varsa yeterince bu altın kostümleri alabilsin. Bu gayet güzel bir şey. İyi ki oyuna geldi böyle bir şey.
in the world.
Ve evet, bu yeni savaşçı Bo'yu çok beğendim.
and if you're
Umarım on ikide on iki yapabilir herkes XO ailesi. Umarım siz de yapabilirsiniz ve bu kostümü alabilirsiniz. Zaten çok güzel bir kostüme benziyor.
not getting Warriors Bo for the challenge, he's available in the shop one week after.
Ve her vuruşu böyle atıyor oklarını, bım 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 atıyor ve görünüşü çok güzel. Çok beğendim.
Coming to Bounty Rush, introduce
Gerçekten çok güzel. Ölü Avı'nın yeni modunda da artık mantık bayağı değişmiş. Artık galiba insanları öldürüp e, onların yıldızlarını almak yerine artık e, bir tane yıldız olacak ortada mavi ve o mavi yıldızı alan takım kazanıyor galiba. Bu şekilde olacak diye tahmin ediyorum.
The tiebreaker
Yeni mod. Bakın mesela şu an Mortis'te şu an mavi bir yıldız var. O mavi yıldızı Mortis'in takımı aldığı için eğer bunu örnek olarak bir dakika boyunca koruyabilirlerse bu mavi yıldızı ölmeyerek bu durumda yeniyorlar bence galiba. Bu şekilde olacak.
wins, and that's as long as you hold
Çünkü gördüğünüz gibi herkes şu anda iki yıldızda. Aa, üç yıldız oldu şu anda mesela Mortis. Evet. Belki hem yıldız vardır hem de mavi yıldız vardır ve mavi yıldız daha değerlidir belki. Örnek olarak on yıldız puanı değerindedir. Ve mavi yıldız alan takım daha rahat kazanabiliyordur örnek olarak olabilir. Gerçekten çok çok güzel. Çok çok beğendim. Yani bu yeni pinler de çok iyi olmuş. Çünkü yeni pinlerin artık emojileri var. Mesela bakın böyle şu mesela hu yapıyor.
animated pins for brawlers with his up.
Mesela bu ağlıyor. Bing. Yani oyuna bastığımızda artık böyle hareketli emojili e, pinler olması çok güzel. Yani oyuna bir renk katar.
Present Plunder is back.
Trophy seasons now last four weeks and have less decay
Gerçekten de. Evet ve
Phew.
artık kupa sezonları diyor dört hafta olacak diyor. Yani iki hafta yerine artık dört hafta olacakmış. Bu da bayağı iyi bir özellik. Bakın bunu atlamıştık galiba biz. Artık iki hafta yerine dört hafta. Yani kupa kasıyorsun karakterine, işte örnek olarak bin iki yüz kupan oluyor, bin üç yüz kupan oluyor ve sonrasında iki hafta sonra biliyorsunuz eriyor bu. Ama artık erimeyecek, dört hafta boyunca kalacak. Bayağı güzel bir özellik olmuş. Sen çok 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 şey geri gelişmiş artık oyunda bu, bu yeni Brawl Talk'ta.
days every day.
Ben bayağı beğendim.
Now, Frank, what could be better than thirteen
Bayağı bayağı beğendim. Yani başka geriye ne kaldı şu anda bakabileceğimiz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel şeyler gelmiş. Artık savaşçı boya baktık. Evet, yeni yolda hangi modlar var? Evet. Oo, bir saniye, artık yeni
challenge? And if you Win it. You can get Warrior Bo before
Evet, on iki tane biliyorsunuz maç var. Hepsini yenmemiz gerekiyor ve hepsi duo showdown. Yani ikili hesaplaşmaya girmemiz gerekiyor. Ee, yani normalde biliyorsunuz hep şey olur, karışık olurdu işte, elmas kapmacı, ödül avı falan olurdu. Artık hepsi hesaplaşma sürekli olarak ve bayağı etkili. Yani bayağı güzel. Farklı bir mod olmuş. Farklı bir yarış. Gerçekten güzel. Çok beğendim. Yeni kostüm, yeni karakter çok güzel. Ve bu kadar. Başka bir şey kalmadı Brawl Talk'ta ve çok şey gelmiş. Cidden çok beğendiğim bir Brawl Talk oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Oldukça güzel. Oldukça yenilik getiren bir <laughs> güncelleme olmuş. Bayağı beğendim. Ee, alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlara en çok beğendiğiniz hangisi, hangi karakter sizce daha iyi yazabilirsiniz. Ve burada çıkan farklı videoyu izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.